Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kısa yollarını göstereceğim. Öncelikle YouTube'a geliyoruz. YouTube'dan ayarlar menüsüne dokunuyoruz ve buradan geneli seçiyoruz. Göstermek istediğim özellik şu. Bir video izlerken ileri sarma ve geri sarmak istersiniz. Bu zaman size ön yüklü olarak 10 saniye seçmiş oluyor ve 10 saniye ile 10 saniye geri atlıyorsunuz. Bunun arasını kırmızı çizgiyi elinizle iterek yapabiliyorsunuz. Ancak biz bunu daha da aşağılara veya daha fazla yukarı çekebiliyoruz. Mesela ilk kez dokunacak süreyi seçtiğinizde şurada 5 saniye, 10 saniye, 15, 20, 30 ve 60 olarak gidiyor. Bu süre kısmında yani bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ben 5 saniye ayarlıyorum. Çünkü 5 saniye ayarladığınızda video arasında 5 saniye bir süre atlayışı yapıyor ve bu da daha fazla detayı izlemenize olanak sağlıyor. 10 saniye olarak default geliyor. 15 falan bunları da yapabilirsiniz. Başka bir diğer göstereceğim şey ise bir video indirdiğinizde bunun kalitesiyle bağlıdır. Yani video indirdiğinizde kalitesini değişebiliyorsunuz. Bunun için de indirilenlere geliyorsunuz ve indirme kalitesini orta ve düşük olarak bir de her defasında soru olarak seçebiliyorsunuz. Bir zamanlar 1080p'de bunu kullanabiliyordunuz ama şimdi 1080p Premium'a geçmiş durumda. En fazla 360'ı kullanabilirsiniz maalesef ki. Bir de şurada seçimleri vardır. Mesela siz interneti mesela şurada mobil veriyi açıp interneti kullanıyorsunuz. Birden bir video indiriliyor ve internetiniz gidiyor. Bunu olmaması için de yalnız kablosuz ağa bağlıyken indiri seçmenizi tavsiye ederim. Videom bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.